Kocaeli Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Araç sahibi Sakarya'dan ön kapıda sağ ön çamurluk değişen diye aracı alıyor. Kullandıktan sonra satmaya karar verdiğinde ilana koyuyor ve alıcılar aracı bize getiriyor arkadaşlar. Aracımızın ön kaputu ve sağ ön çamuru çıkma değişen tampon, far, panel, tampon demiri değişmiş. Bu iki parça çıkma takılmış. Hadi onlar plastikler önemli değil. Şimdi aracımızın şase numarasını kapatıyorum. Bakın şase numarasına iyi bakın. Sanki orijinal gibi duruyor ama orijinal değil arkadaşlar. Şimdi asıl dananın kuyruğu burada kopuyor. Şöyle ön göğüs sacını söktüm. Hani bana sökmeye kızıyorlar ya, sökme ustam orası kırılır. Zaten anası ağlamış, kırılmaya gerek yok. Araç ön göğüs sacından, oluk sacının olduğu yerden kesilmiş. Kaynakları görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle hemen cam altından size göstermeye çalışayım. Yapılan işi de siz de görün. Buradan kesilerek kılı sacından buralardan iki bin on dört model bir araçla eklenmiş. Buradan bu şekilde yarım şase eklenmiş. Araç iki bin on yedi, şase iki bin on dört model. Aracın sürücü hava yastığını söktüğümüzde sürücü hava yastığımız patlamış, tamir edilmiş. Bakın soketini çekomastik tarzı bir yapıştırıcıyla yapıştırmışlar. Uygun tüp koymuşlar. Kazağında patlar mı? Patlar. Evet. Emniyet kemerine geldiğimizde şöyle bir açmaya çalışayım. Plastikleri daha önce de zorlamışlar. Emniyet kemeri patladığında biliyorsunuz hiç plastikleri bazen kırabiliyor. Emniyet kemer mekanizmalarını iptal etmişler. Sadece kemer olarak çalışıyor ama aktif değil ve direnç koymuşlar. Hava yastıklarımız açmış arkadaşlar. Sürücü heybeyi de tamir demiştik. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Aracın sağ tarafına geldiğinde torpidomuzu tamir etmemişler. Torpidoyu çıkma almışlar. Torpidomuz orijinal. Yani orijinal çıkma diyelim, yanlış olmasın. Yolcu hava yastığını da tamir etmişler arkadaşlar. Kaplama değil. Emniyet kemeri de aynı şekilde mekanizması iptal edilmiş, patlak ve dirençle kandırılmış, aktif değil. Evet değerli takipçiler, aracımız Sakarya'da bir ekspertize girmiş. Yani bir ekspertizin bu aracının sağ tarafından eklendiğini görmemesi imkansız. Neden imkansız? Çünkü bariz belli. Sağ taraf şase iki bin on dört, araç iki bin on yedi model. Sağ şasemiz de beyaz. Şimdi şase numarasının olduğu yeri size göstermiştim. Şase numarasının orası arkadaşlar numaratör basılmış. Şase numarasını kesip çıkma olan, yani iki bin on dört model olan şaseye kaynatılmış. Arkadaşlar araba çenç değil, onu da söyleyeyim. Araç sağdan aldığı hasar ile şaseyi tamamen ezmiş, artık düzelmeyecek şekilde geldiği için kesmişler. E, şase numarası da sağ kıl sacın üstünde olduğu için şase numarasını, eski şase numarasını kesip çıkma aldıkları şasenin, e, iki bin on dört model şasenin üzerine kaynatmışlar. Normalde şase numarasını kaynatmak, kesmek tamamen yasaktır. Yasal değildir. Bunu yetkili servisler yapar. Çünkü yetki belgesi oldukları için onlar yapar ya da artık Emniyet Genel Müdürlüğü ya da noterler, artık o an kime yetki verildiyse makine mühendisleri odası da bazen basıyor. Şu an bildiğim kadarıyla noterler basıyor yetkili servis haricinde. Neyse artık orası bizi bir ilgilendirmez.
Şimdi bu araca geldiğimizde şimdi şase numarasını oynandığını gördüğümüzde direkt change demek doğru mu? Hayır arkadaşlar, change değil. Araç sağdan hasar aldığı için, e, kılıç sacının üstünde de şase numarası olduğu için mecburen şase numarasının bölgesi boyanabiliyor. Her şase numarasının boyandığı yer e, direkt change diyemeyiz. Tabii bunun da yetkililer tarafından yapılması lazım veya işte bilirkişi etrafında yapılması lazım. Direkt buna change demek doğru değil. Şimdi geçen bir F otuz geldi bana. F otuzun şase numarası biliyorsunuz yine aynı kılıç sacında. Çamurluktan hasar aldığı için şase numarasını e, boyamışlar. Oradaki bir X ekspertiz buna change demiş. Alın arabaya gidin yoksa polise verin demiş. Ama onun da videosu gelecek. Araç aynı şekilde change değil. Şimdi araç sahibi bu aracı Sakarya'dan alıyor. Ve ekspertiz kaput ve çamurluğu değişen olduğunu bilmiş. Bir zahmet onu da bilsin çünkü parçalar siyah çıkma takılmış. Kaputta çıkma açık gri takılmış. Belli bariz oluyor. Ama aracın şasisinin eklendiğini, yarım değiştiğini görmemiş. Yani bunu bir ekspertizin görmemesi imkansız. Ekspertizden ziyade ustanın görmemesi imkansız. Ya bunu ekspert yapan arkadaşın mesleği daha önceden farklıydı ya da artık göz yumuldu. Orayı bilemem. Tamamen artık o insanın kendi e, vicdanına kalmış bir şey. Tabii şimdi araç sahibi Sakarya'dan aldığı şahsı arayacak. Artık ne olur ne biter onu da bilemiyorum. Çünkü arabada hasar kaydı yok demiştik. Hiçbir şekilde pert kaydı yok demiştik. O da bilmiyormuş. Ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Şimdi videoyu izleyenler diyecekler, eminim diyecekler. Yani bir ekspertin bunu görmemesi imkansız. Buna nasıl göz yummuş arkadaşlar? Ben kaporta boya dönemindeyken boyacı bulmak için ve kaportacı bulmak için çok zorlanıyordum. Yani ne kadar çok ekspertiz olduğunu görün. Demek ki bu kadar çok ekspertizde kaportacı boyacı var. Helal olsun. İnanın ki kaportacı boyacı olmayan adamlar ekspertiz işine girdi. Artık her meslekten maşallah ekspertizine girdi. Ben de bu konudan rahatsızım. İşini bilmeyen ekspertiz yapmasın. Ağır cezayı alsın. Bakın ben razıyım. Hala da söylüyorum. Meslekten gelen ustaya asla eğitim verilmez diyorlar. Arkadaşlar yine söylüyorum. Bakın üretici ile onarıcı her zaman farklıdır. Üretici aracı üretir ve fabrikada üretilen parçaların nereden ne olduğunu bilir. Onarıcı sadece hasar almış arabayı, gelen parçayı onarır ya da montajlar ya da boyar. Bu kadar. Onarıcıyla üretici asla bir değildir. iki üç günlük eğitimle bakan şahısların ekspertizi de aynen bu şekilde olur. Çünkü onarıcıyla üretici hiçbir zaman bir olmaz. Hatta ve hatta Hazreti Ali'nin bir lafı var. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Yani bir harfe kırk yıl kölelik yapan birine ben altı ayla iki sene eğitim veriyorsam gerisini siz düşünün arkadaşlar ne demek istediğimi. Tabii herkesin ustalığına, herkesin bilgisine, fikrine saygı duyuyorum. O adam üç gün eğitim veriyordur. Birisi beş hafta veriyordur. Birisi vermiyordur. Bir şey diyemem. Biz Tarcanlar olarak en az altı ayla bir, bir buçuk sene arası eğitim veriyoruz. Bizim de prensibimiz böyledir. Kimsenin biz işine saygısızlık etmiyorsak benim de bir seneyle iki sene eğitim vermeme kimse de saygısızlık etmesin. Benim çalışma prensibim böyle. Dikkat ederseniz de ben her hafta her gün böyle bayilik açmıyorum. Videoyu beğenmenizi, yorum yapmanızı ve arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum. iki iki buçuk sene eğitimden sonra Denizli ve Nevşehir şubelerimiz açılmıştır. Aktif olarak çalışmaktadırlar. Çok yakında da resmi açılışları yapılacaktır. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.